Dünyayı ele geçirmeye çalışan bir diktatör, Almanya'yı yükseltmek isterken ikiye bölen bir güç hastası. Peki kim bu Adolf Hitler? Adolf Hitler 20 Nisan 1889'da Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Braunau am Inn şehrinde doğdu. Babası Alois Hitler bir gümrük memuruydu ve annesi Clara Hitler ev hanımıydı. Adolf'un çocukluğu ailesinin sık sık taşındığı ve maddi sıkıntılar yaşadığı bir dönemde geçti. Hitler'in babası 1903'te öldüğünde aile ekonomik sıkıntı içine girdi. Ömrünün ilk yıllarını Braunau am Inn kasabasında geçiren Hitler, babasının 1895 yılında gümrük memurluğundan emekli olmasından sonra ailesiyle birlikte Yukarı Avusturya'nın başkenti Linz'e gitti ve çocukluğunun çoğunu burada geçirdi. Hitler ilk ve ortaokul eğitimini Linz'de aldı. Ancak 1903 yılında babasını tüberkülozdan kaybedip kendisi de aynı yıl ağır bir ciğer hastalığı geçirince okula ara vermek zorunda kaldı. Hitler'e babasından emekli maaşı ve bir miktar birikim kalsa da ailece yaşadıkları maddi zorluklar sebebiyle bir daha okula dönemedi. Hitler bu olaydan 4 sene sonra 1907 yılında annesini de kaybetti. Göğüs kanseri olan annesinin zorlu bir hastalık sürecinden sonra kaybı Hitler'in yaşamında bir dönüm noktası oldu. Babasından kalan birikimlerin azalması ve kendisine verilen yetim aylığının yetmemesi üzerine zor duruma düşen Hitler, bir ressam olmak umuduyla Viyana'ya gitti ve burada Güzel Sanatlar Akademisi'ne başvuru yaptı. Ancak bu başvurusu reddedilince geçinmek için çevresine posta kartlarından kopyaladığı manzara resimlerini satmaya çalıştı. Bu dönemde bekar evlerinde ve belediye yurtlarında kalan Hitler, yoksulluk ve yalnızlık içinde hayatta kalmaya çalıştı. Zor koşullar altında kalan Hitler, bu zorluklardan Viyana'daki kozmopolit kültürü ve çok uluslu yapıyı sorumlu tuttu ve burada ilk defa ırkçı ve Yahudi karşıtı görüşlerini geliştirdi. Viyana'da aradığı imkanları bulamayan Hitler, 1913 yılında babasından kalan son birikimle Münih'e gitti. Bu dönemde askerlik çağı gelen Hitler, fiziğinin yetersiz bulunması sebebiyle orduya alınmadı. Ancak 1914 Ağustos'unda 1. Dünya Savaşı başlayınca kendisi Bavyera ordusunca silah altına alındı. 8 haftalık eğitimden sonra Ekim 1914'te Belçika'ya gönderildi ve burada 1. Ypres Savaşı'na katıldı. Savaş boyunca cephede bulunan Hitler, Viyana ve Münih'te yaşadığı yalnızlık ve yoksulluktan sonra askerlik hayatını değerli ve anlamlı buldu. Cephe koşullarından hiç şikayetçi olmadı ve birliğinden asla ayrılmadı. Savaş boyunca gösterdiği cesaret ve fedakarlıklardan ötürü kendisine 1. sınıf Demir Haç Madalyası verildi. Ekim 1916'da yaşanan Somme Muharebesi'nde yaralandı ve 2 yıl sonra Ypres yakınlarında zehirli gaza maruz kalarak geçici körlük yaşadı. Çatışma sona erdiğinde ise hastaneye kaldırıldı. Savaş sonrasında Almanya'nın yenilgisinin ardından ülke ekonomik zorluklar ve siyasi çalkantılar içine girdi. Bu dönemde Hitler, Alman İşçi Partisi'ne katıldı ve partinin liderliğini ele geçirdi. Parti daha sonra Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi olarak değiştirildi ve Nazi hareketinin temelleri atıldı. 1923'te tarihe bir hane darbesi olarak geçecek bir kalkışmaya girişti. Bu darbe kalkışmasında Hitler, SA birlikleriyle önce bölgesel hükümet liderlerinin toplantısını bastı ve onları kendisine katılmaya zorladı. Sonra da bölgesel liderlerle beraber hükümet binasına doğru yürüyüşe geçti. Ancak polis ve ordu ilerleyen yürüyüşçülere ateş açarak birkaçını öldürdü. Hitler de burada yaralandı ve yakalanarak vatana ihanetten yargılandı. Çok etkileyici ve manipülatif bir konuşmacı olan Hitler'in savunması Alman kamuoyunun oldukça dikkatini çekti. Hitler de bu ilgiyi kullanarak mahkemeyi etkilemeyi başardı ve 5 yıl hapis cezası almasına rağmen bunun sadece 9 aylık kısmını yattı.
Hapishanede geçirdiği 9 aylık süreçte ise siyasi otobiyografisini ve fikirlerini anlattığı Mein Kampf yani Kavgam adlı kitabını yazdı ve burada ideolojisini detaylandırdı. Hitler, Kavgam adlı eserinde insanların, ırkların ve ulusların eşit olmadığını ve bu eşitsizliğin doğal düzenin bir parçası olduğunu savundu. Bu eşitsizlikte ırklar hiyerarşisinin zirvesinde Aryan Alman ırkı bulunuyordu ve bu ırk insanlığın yaratıcı yanını temsil ediyordu. 1929 yılında Büyük Buhran adı verilen dünya ekonomik krizinden sonra Almanya yeni bir siyasi istikrarsızlığa savruldu ve bu ortam Nazi Partisi'ne yeniden büyüme imkanı sundu. Bu dönemde Hitler, Almanya'nın savaş tazminatı ödemelerine karşı bir propaganda kampanyası başlattı ve bu kampanya ulusal seviyede ilgi uyandırdı. Hitler'in fikirleri özellikle sosyalistlerin yükselişinden çekinen iş insanları ve sanayicilerin dikkatini çekti. Bu insanlar Nazi Partisi'ni destekleyerek Hitler'in daha geniş kitlelere ulaşmasını sağladılar. Mevcut Alman hükümetinin ekonomik krizi çözmedeki başarısızlığı Hitler'in propaganda kampanyasını oldukça başarılı hale getirdi. 1928 yılında oyların ancak %2,6'sını alan Nazi Partisi, 1930 yılında oyların %18'ini alarak ülkede ikinci parti oldu. 1932 yılında yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ise Hitler rakibi Hindenburg'a yenildi ancak oyların %36,8'ini alarak gücünü de gösterdi. Seçimlerden sonra Hitler hem yeni Cumhurbaşkanı Hindenburg hem de diğer merkez sağ partileriyle yakınlaşmaya başladı. Bu dönemde Alman siyasetine egemen olan komünizm korkusu ve sosyal demokrat karşıtlığını kullanarak onları kendi şansölyeliğinde kurulacak bir hükümete ikna etti. Böylece 30 Ocak 1933'te diğer sağ partilerle bir koalisyon hükümeti kurarak iktidara geldi. Hitler iktidara geldikten sonra hızla mutlak bir diktatörlük kurdu. Bunun için 27 Şubat 1933'te çıkan Reichstag yani parlamento yangınını bahane etti ve tüm kişisel hak ve özgürlükleri ortadan kaldıran bir kararname eşliğinde erken seçime gitti. 5 Mart 1933'te yapılan bu seçimlerde Nazi Partisi oyların %43,9'unu alarak parlamentoda önemli bir çoğunluk elde etti. Seçimlerin hemen ardından parlamentoda bir yetki kanunu çıkardı. Bu kanun Reichstag'ın tüm yetkilerini 4 yıl süreyle kabineye devrediyor ve parlamento çalışmalarına bu süre için ara veriyordu. Bu yetki kanununun çıkması için 81 komünist vekil oylamadan önce gözaltına alındı ve oylama günü parlamento SA birlikleri tarafından kuşatılarak bazı sosyal demokrat vekiller içeri alınmadı. Bu kanunun çıkmasından sonra Hitler, Nazi Partisi dışında kalan tüm partileri yasakladı ve Nazi Partisi'ne bağlı olmayan tüm sendika, dernek ve kuruluşları kapattı. Böylece ülkede mutlak bir hakimiyet sağladı. Almanya'da tüm iktidarı eline geçiren Hitler'in radikal bir devrim başlatmaya niyeti yoktu. Asıl amacı ordunun ve sanayicilerin desteğini arkasına almak ve cumhurbaşkanlığını elde etmekti. Bu sebeple muhafazakar değerlerde kavgalı görünmek istemiyordu. Ancak bu dönemde SA'in lideri Ernst Röhm, devrimci ruhun devamını savunuyor ve bu tutumuyla hem orduyu hem de sanayicileri tedirgin ediyordu. Hitler bu şartlar altında ülkeye hakim olmak için Ernst Röhm'u ve SA'yı tasfiye etmesi gerektiğine karar verdi. Bu sebeple Nazi yöneticilerinin koruma timi olarak kurduğu SS yani Schutzstaffel birlikleriyle 29 Haziran 1934 gecesi kendisine muhalif diğer isimlerle birlikte Ernst Röhm'u tutuklatarak yargısız şekilde infaz ettirdi.
Adına Uzun Bıçaklar Gecesi denilen bu olayın ardından SA birlikleri etkisizleştirildi ve böylece hem ordunun hem de bürokrasinin desteğini alan Hitler, Hindenburg'un ölümü üzerine 2 Ağustos 1934 günü Cumhurbaşkanlığı makamını da elde etti. Hitler takip edeceği dış politikayı Kagam'da açıkça yazmıştı. Buna göre Almanya önce Versay Antlaşması'nın kısıtlamalarından kurtulmalı ve silahlanma hakkını geri kazanmalıydı. Bunun ardından tüm Almanların Almanya çatısı altında toplanması sağlanmalı ve tek millet tek devlet, yani Ein Volk ein Reich ilkesi hayata geçirilmeliydi. Hitler, hayalini kurduğu genişlemeyi gerçekleştirmek için ilk iş olarak Versay Antlaşması'nın kısıtlamalarını kaldırması gerektiğini biliyordu. Bu amaçla diğer büyük güçlerin kendisine engel olmaması için propaganda sanatının tüm imkanlarını kullandı. Yeri geldiğinde kendisini Bolşevizme karşı Avrupa'yı koruyan bir muhafız olarak sundu. Yeri geldiğinde ise tek amacının Versay'ın eşitsizliklerini ortadan kaldırmak olduğunu savundu. Bu süreçte önce silahsızlanma konferansından ve Milletler Cemiyeti'nden çekildi. Sonra da Polonya ile saldırmazlık antlaşması imzaladı. Böylece yayılmacılığa doğru attığı her adımdan sonra yeni bir uzlaşı sunarak Alman taleplerinin makul ve sınırlı olduğunu göstermeye çalıştı. 1939'da Polonya'yı işgal ederek İkinci Dünya Savaşı'nı başlattı. Nazi Almanyası Avrupa'nın büyük bir kısmını işgal etti ve Holocaust dahil olmak üzere milyonlarca insanın ölümüne sebep oldu. Savaşın ilerleyen dönemlerinde Almanya'nın askeri durumu kötüleşti. Hitler'in orduları geri püskürtüldü ve Sovyet güçleri Berlin'i kuşattı. 30 Nisan 1945'te Hitler, Berlin'deki yeraltı sığınağı içerisinde intihar etti. Hitler'in intiharından sonra 8 Mayıs 1945'te Avrupa'da savaş resmen sona erdi. Nazi rejimi altında yaşanan dehşet verici olaylar İkinci Dünya Savaşı'nın trajik sonuçlarına ve milyonlarca insanın ölümüne neden oldu. Hitler'in etkileri ve faaliyetleri insanlık tarihinin en karanlık dönemlerinden birini oluşturur. Onun ideolojisi, savaş suçları, Holocaust ve milyonlarca insanın ölümü insanlık üzerinde derin ve kalıcı bir etki bıraktı. Adolf Hitler'in hayatı ve politikası tarihçiler, psikologlar ve sosyal bilimciler tarafından sürekli olarak incelenmekte ve analiz edilmektedir. Bu insanlık tarihindeki önemli ve trajik bir dönem olarak kabul edilir. Hitler'in hayatı böyleydi. İçeriklerimizi kaçırmamak için abone olabilir, sonraki videonun konusunu belirlemek için yorum yazabilirsiniz.
Wende euch im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.